Şimdi sizlere Staleksten aldığım ürünleri tanıtmak istiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü bu ürünler çok işe yarayan ürünler. Pedikür için medium 100 gritlik törpü ve bunun için medium pedikür başlığı, manikür için 100 gritlik papmam, tek kullanımlık papmam için Expert 20S yamuk törpü ve çıkarılabilir yamuk itici, çıkarılabilir halka itici, Stalex Pro'nun 22 olan makası. Daha detaylı gösterelim, içini açalım. İçeriğinde plastik koruyucusuyla birlikte yollanılıyor. Makasın yandan ve önden duruşunu da sizlere göstermek istedim. Ve benim siparişim bu kadardı. Genel toplam 2330 lira tutmuştu KDV'lerle birlikte. Sipariş ettiğim bu ürünlerin fiyatlarını sizlere göstermek istedim. Alacaklara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.